Evet dostlar, son bir ayda en çok değer kaybeden hisselerden arkadaşlar 10 tanesini tanıtacağım. Şimdi burada hisseleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu nedir? Tüm Türkiye hisseleri arkadaşlar. Burada yani sadece BIST 100 yok, diğer hisseler de var. Yalnız AES ile arkadaşlar Ulusal Factoring, bunlar bölünmeden dolayı kayıplar biraz şey gözüküyor. Ne diyelim size? Farklı gözüküyor arkadaşlar. Normalde aslında bu kadar kayıpları yok. Baktığımız zaman AES'le ulusal çıkardığımız zaman %48'de arkadaşlar eksi 39, eksi 36 şeklinde %30 üzerinde kayıplar olan hisseler var arkadaşlar. Ve bu hisseleri hemen hızlıca bir tanıtmaya başlayalım. İlk tanıtacağımız hisse arkadaşlar Martı. Zaten bunlara bakacağımız yer MAC indikatörü ve RSI indikatörü şeklinde bakacağız. Yani çok da fazla ayrıntısına girmeyeceğim ki ayrıntıları diğer videolarımda var arkadaşlar. Bunlara bakabilirsiniz istersen. Şimdi ulusal endeksin hepsinde baktığımız zaman tüm Türkiye hisselerinde ilk gözümüze batan Martı. Martı'yı da zaten arkadaşlar eksi %48'de kayıpla kapatmış gibi gözüküyor son bir ayı. Yani değeri arkadaşlar 8.63'lerden geldiği yer baktığımız zaman %4'ler ki bir ay önce büyük ihtimalle şuralara denk gelecek arkadaşlar. Bu da 7.70'ler falan. Şimdi hisseleri arkadaşlar hemen indikatör bazında bakmaya çalışalım. En baktım, değerlendirdiğim, sevdiğim indikatörler arkadaşlar RSI ve MAC indikatörü. Şimdi RSI indikatörü toparlanmaya başlamış gibi gözüküyor arkadaşlar. Burası güzel. Peki MAC indikatörüne baktığımız zaman MAC indikatörü de yılan sürtünmesi yapıyor arkadaşlar. Bu da güzel. Hani belli bir süre sonra arkadaşlar hacim de gelirse, buna hacim de eşlik ederse yükseliş anlamında olumlu olma ihtimali var ama hacmin de eşlik etmesi lazım. Yani hacmi şu 10 günlük ortalamasında yukarı gidiyor olması lazım. Diğer bir hissemiz Ulusal Factoring. Ulusal Factoring'e baktığımız zaman arkadaşlar bir düşüşü zaten burada kendimiz görüyoruz fiyatsal anlamda. RSI indikatörüne baktığımız zaman hala düşüş tam böyle aşağı doğru indiği için tamamlanmış gözükmüyor ama tam bir önceki dibin altına inmek üzere arkadaşlar. Yani önümüzdeki hafta bakmak lazım. Eğer önümüzdeki haftada aşağı inerse bu seviyenin altına sıkıntı olma ihtimali var. MAC indikatöründe herhangi bir şekilde toparlama belirtisi yok. Ve kredi factoring'e baktığımız zaman, Credit West Factoring'e baktığımız zaman fiyat anlamı zaten düşüşü görüyoruz hep beraber. Burada hani toparlama belirtisi şu aşamada yok gibi gözüküyor. Peki RSI'ye baktığımız zaman RSI'de arkadaşlar dibin altına inmemiş ama neticede hala buralarda kıvranıyor. Yatay gidip yükselirsek amenna arkadaşlar ama şu anda bunu göremiyoruz. Yön aşağıya ama bulunduğu bölgede aşırı satış bölgesi değil. Tabi dikkatli olmak lazım. Yön yukarıya toparlarsa tepeyi de geçmesi lazım. MAC indikatörüne baktığımız zaman yukarı doğru kesmiş ama aşağı doğru tekrar mavi sinyalimiz kırmızı sinyali aşağı kesmiş. Bu da olumsuzluk olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim katmerciler, araçüstü ekipmanlar arkadaşlar. Katmercilerde de baktığımız zaman pozitif bölgeye hani Bir pozitif bölge demiyorum, destekle bir tutunma çabası içerisinde var gözüküyor arkadaşlar. Fiyat anlamında ama MACD indikatörüne baktığımız zaman yataya bağlamış vaziyette arkadaşlar. Eksi 26 değerinde RSI indikatörümüz ama buradan bir toparlama belirtisi yukarı doğru çıkarsa, pozitif bölgeye çıkarsa, hatta bir önceki tepe olan 32'yi de geçerse yukarı tadından yenmez hale gelebilir. Baktığımız zaman arkadaşlar MACD indikatörde bir toparlanma belirtisine doğru gidiyor. Kırmızıyı yukarı doğru kesmesi, hacimsel olarak da bunu devam ettirebilmesi bizim için şu aşamada olma ihtimali var. Buradan arkadaşlar katmerciler biraz dikkatimizi çekiyor diyelim o zaman. Kront'a baktığımız zaman Kront'ta da arkadaşlar aşağı indiğinde görüyoruz. Kron telekomünikasyona fiyat anlamında gördük. Bunu zaten kaybı da netleştirdik. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar bir aşağı doğru iniş söz konusu. Buradan hani yönün yukarı çıkabilmesi için ve teyit anlamında arkadaşlar 40 gibi bir önceki tepeyi de büyük tepeye de geçmesi lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Görüntü bu şekilde ama olumlu değil tabi. MACD indikatörüne baktığımız zaman MACD indikatörü yön aşağı, bu da hala sıkıntısı devam ediyor gözüküyor. Manas'a bakalım arkadaşlar. Manas'ta gördüğümüz kadarıyla yine enerji şirketi aşağı doğru bir meyil söz konusu. Yani toparlanması evet biraz zaman alır gibi gelecek gibi duruyor arkadaşlar. RSI'ye baktığımız zaman RSI'de arkadaşlar yön aşağı biraz sıkışıklık var gözüküyor. Buradan da kontrol etmek lazım. Çok da olumlu değil. MACD indikatörüne baktığımız zaman MACD indikatörü yön aşağı mı arkadaşlar? Evet, yön aşağı. Buradan da toparlanma ihtimali şu aşamada herhangi bir belirteç veya sinyalimiz yok gözüküyor. Ve gelelim Kütahya Şeker'e. Kütahya Şeker'e baktığımız zaman arkadaşlar fiyatsal anlamda evet aşağı doğru bir yön ama şu an ikili dip yapma çabası içerisinde iyi bir hacimle yukarı atma şansı var fiyatsal anlamda. Peki indikatörler bazında baktığımız zaman RSI indikatörümüze baktığımız zaman hala yön aşağı toparlanma ihtimali şu aşamada gösterecek herhangi bir durum ve belirteç söz konusu değil. RSI şu anda çok da olumlu değil. MACD indikatörümüze baktığımız zaman tam böyle öpücük konduracakmış gibi olmuş. Aşağı doğru saldırmış kendini. Buraya da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bu da çok olumlu değil diye söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar SGYO'ya, Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımız zaman inişi zaten hep beraber göz fiyatsal anlamda yaklaşık %30'lar civarında bir iniş söz konusu. Peki arkadaşlar bundan sonra Stok RSI'ye baktığımız şey Stok RSI diyorum. Normal RSI'ye baktığımız zaman aşağı doğru arkadaşlar bir iniş hale söz konusu gözüküyor. Toparlanma belirtisi şurada varmış ama arkadaşlar neticede gerçekleşmemiş. Bunun da sebeplerinden bir tanesi zaten büyük ihtimal hacimdir. Evet, hacim arkadaşlar bunu çok da fazla destekleyememiş şu bölgede. Peki baktığımız zaman MACD indikatörüne, MACD indikatörü de tam böyle yukarı doğru çıkacakmış gibi aşağı doğru tekrar salmış kendini. Bu da şu anda toparlanmaya ihtimali biraz zayıf olan hisselerden gözüküyor. Yeterince bir hacim gelmediği sürece. Ve gelelim Polisan Holding'e arkadaşlar. Polisan Holding bizim için ne diyor? Polisan Holding'e zaten fiyat anlamda bakıyoruz. Evet, aşağı doğru bir gidişat söz konusu. Bundan sonra arkadaşlar aşağıdan sonra yavaş yavaş toparlanabilir mi? Yani hep beraber bakacağız ama ikili dip yapmış. Ciddi bir hacim girişi olmazsa arkadaşlar ki düşerken bakın hacim daha fazla gibi olmuş. Ciddi bir hacim girişiyle beraber yukarı yön olmasa arkadaşlar biraz toparlanması zaman alacak gibi duruyor.
Buradan baktığımız zaman RSI indikatörüne bir toparlama belirtisi var. Evet, düşeni de kırmış gibi gözüküyor. Arkadaşlar dediğimiz gibi ciddi bir hacimle şu anda RSI yükselmek için tüm şartları oluşturmuş gibi duruyor. Sadece yönün biraz yukarı bakması lazım. MACD indikatörüne baktığımız zaman MACD indikatörü de arkadaşlar benzer bir durum. Yani şu anda oldukça yakınlaşmış. Neredeyse paralel giderken hafiften bir aşağı eğim var ama netice arkadaşlar şartlar bayağı bir olgunlaşmış gibi gözüküyor ama tabii hacimle beraber olması gerekiyor. Gelelim Arsan arkadaşlar. Arsan'ın da ikili dip yapma şansı var ama hacimle beraber yukarı doğru atması lazım. Şu anda bu da fiyatsal anlamdaki değerlendirme kısa bir değerlendirme ama RSI'ye bakalım. RSI'de arkadaşlar bir toparlama belirtisi var mı? Tabii ki buradan da baktığımız zaman düşeni kırma durumu söz konusu var. Dediğimiz gibi arkadaşlar ciddi bir hacim girişi olmadığı sürece bizim için çok da bir şey itibar etmeyecek gibi gözüküyor RSI. Ve MACD indikatörüne baktığımız zaman MACD indikatöründe biraz daha mesafe var gibi gözüküyor. Arkadaşlar bu baktığımız 10 tane hisseden en çok dikkatimi çeken bir Katmer var gözüküyor. Bir de Polhol arkadaşlar, Polisan Holding AŞ. Bu ikisi de yani diğerlerine göre bana göre biraz daha şanslı olma ihtimali var diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.